Gezi konusunda bayağı hani özellikle gençlerin o dönem herkesin o yaşanan şiddet görüntüleri, o diğer şeyler hani orada mesela sizin
Tabii ki. Yani mesela arşivi tarasınlar. O günkü hükümetteki kaç tane bakan var? 25 tane bakan içerisinde Gezi ile ilgili ben ne söylemişim? Hepsi kayıtlarda. Açsınlar baksınlar. Şimdi ayrı bir Gezi faslı açmayalım yani. Hani anlatabilirim uzun uzun da. O gün Başbakanın Erdoğan'ın Gezi ile alakalı tamamen gözünü karartıp diğer hiç kimseyi dinlemeden bir sürü bir şeyler yaptığı dönemde hem içeride ne mücadele verdik. Bir de ben basına açık ne söyledim bakın. Kolay değil bir ülkenin hani başbakanı gözünü karartmış bir şey yapıyor. Siz bakan olarak farklı konuşuyorsunuz. Kolay değil. Ben bunu yıllarca yaptım ya. Hepsi kayıtlarda yani. Hepsi arşivlerde. Hatta geçen bir grup gene genç arkadaş getirmiş benim Gezi ile ilgili söylüyor. Ya dediler baktık dediler bu arşivlerden. Ya siz Gezi ile ilgili neler söylemişsiniz o dönemde dediler yani. Hem hükümette bakansınız hem de bunları söylüyor. Tabii dedim. Ben doğruyu söylemiyorum. Yani konuştuğum doğruyu söylemek zorundayım yani.
içeride de mücadele vardı diyorsunuz değil mi Gezi sırasında sizin?
Hem nasıl? Ya içerideki mücadele sadece ben değil ya. Bakanların tamamı neredeyse. Durduramadık yani. Gözünü kararttı, durduramadık. Yani değişik bir psikolojiye girdi. Yani onu zaten 2013 dönüm noktası biliyorsunuz. Sadece yani 2013'ten sonra Türkiye'de o gün bugündür her şey kötüye gidiyor yani.